Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta BTM'de neler oldu? İlk haberimiz bu hafta gerçekleşen mülakatlar hakkında. Ön kuluçka, kuluçka ve post kuluçka programları için başvuru yapan girişimci adayları online olarak düzenlenen mülakatlarda BTM ekibine projelerini anlattı. Bine yakın gelen başvuru arasından ön eleme ile seçilen adaylar mülakatlarda başarılı oldukları takdirde nihai kurul karşısına çıkacak. Nihai kurul değerlendirmesi olumlu olan adaylar ise BTM girişimcisi olmaya hak kazanacak. İkinci haberimiz dijital güzellik asistanı Melo App'ten. Türkiye'de kişisel bakım ve güzellik hizmetlerinin müşterilerin yer aldığı konumda alabilmesini sağlayan uygulama, Keyretsu Forum Türkiye, Faik Ulutaş, Asuman Dayıcan, Mine Şenuysal Özgür ve ismi açıklanmayan bir grup yatırımcıdan 5 milyon TL değerleme ile yatırım aldı. Girişimcimizi tebrik ediyoruz. Son haberimiz bu yıl 8.si düzenlenecek Başakşehir Living Lab İnovasyon Yarışması ile ilgili. Yenilikçi iş fikirlerinin yarışacağı yarışmada 5 farklı kategoride toplam 300.000 TL ödül verilecek. Başvuruların 4 Ekim'e kadar devam ettiği inovasyon yarışması ile ilgili detaylı bilgi için başakşehirlivinglab.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Haftaya yeni haberlerimize görüşmek üzere. Hoşça kalın.